Kaptan bir yerde kaptan. Ben etmem.
Öyle bir şey yok.
Ellemem.
Elleme, hiçbir şey elleme o zaman.
Bak netim bu konuda. Murat.
Tamam sen mutfak komissin.
Murat netim bu konuda. Vallahi ellemem.
Tamam sen mutfak komissin artık. Elleme.
Ben hiçbir şey değilim senin yerine.
Tamam komi gel.
Tamam ben komilik yapmam.
Sen temizle. Seni temizliğe veriyorum.
Ben bu takımın kaptanıysam ve ben de seni seçtiysem mutfak da benim, sen de benimsin. Uğur.
Vermişim bana beyefendi diyor ki.
Şefim.
Sen poğaçaları yapacaksın,
Şefim özür dilerim.
Hı.
tamam mı?
Çok terledim de tişörtümü değiştirip gelirim mi ben?
Biz potaya giremeyiz.
Abi adam ne diyorsa yap, boş ver, sorumluluk onda abi.
Arkadaşlar tartışmayın.
Potaya geç, içeri de giremeyiz.
Abi potaya bak ben, o beni gram ilgilendirmiyor.
Oğlum sen komissin, temizlik yapacaksın.
Lütfen.
Konuşma, kes sesini.
Ben öyle bir şey değil. Ben o komiliği beş sene önce yapıyordum canım benim.
Ben ne diyorsam o. Kes sesini.
Hayır, öyle bir şey yok.
Kolay gelsin.
Arkadaşım bak burası mutfak, elin cebinde gezme.
İyi eyvallah abi. Eyvallah.
Mutfağa dayanma. Tezgaha dayanma.
Yapmazsan yapma.
Niye?
Sen bu işi yapacak mısın gerçekten?
Senden mi öğreneceğim bu işi?
Ağaçta öyle.
Abi bu işi senden mi öğreneceğim?
Mutfakta böyle dolaşılmaz. Ben arkadaşı koltukta oturtabilir miyim şimdi? Çıkartmak istiyorum. Takımdan.
Koltukta oturtamazsın, hayır.
Hayır yok, devam edecek. Takımı aldın. Bir şekilde görev vereceksin ona.
İdare edeceğiz.
Tabii ki.
Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar.
Hadi.
Temizlik, dökülen, saçılanları Uğur'a söylüyorsunuz. Uğur temizliyor.
Gram ellemem.
Takım kaptanı benim. Ben sana komi olacaksın diyorsam komi olacaksın. Ve komi mutfağın en değerli elemanıdır. Ve ben seni komi yaparak sana değer katıyorum.
Nedir şimdi durum?
Şimdi verdiğim hiçbir görevi yapmıyor.
Şef biz ilk
Ya sen bu adamı takımına seçmedin mi? Seçtin.
Şefim ben seçmedim. O sona kaldı, dona kaldı, bize geldi.
Olsun. Ee, takımın içinde bu adam yapıyor.
Difrize kaldı, dona kaldı, donmuş. Geç çalış geç.
Ya ne el hareketi yapıyorsun ya?
Yürü lan.
Murat geçin yerinize.
Poğaçayı yapacak, ondan sonra temizliğe geçecek.
Herkes temizlik yapacak, ben de temizlik yapacağım. Sen dahil.
Senin bak sakallarını süpürürüm bu yerlere. Bu unları var ya, döktüğün unları.
Yok, bizim yanımıza yapmayın.
Pis adam. Hadi Eslem, Eslem biraz çabuk yap. Hızlı ol Eslem'ciğim.
Hızlıyım ya.
Hızlı ol.
Daha ne kadar? Bu kadar hızlı olmak iyi mi?
Bağırmasana kıza be.
Bu kadar mı olacağım?
Ne bağırıyorsun kıza?
Bak bak fındıkları
Yapıyor musun?
Beni sinir etme.
at. Fındıkları yere atma.
Sen de şey yapma ya. Yemek onlar Esra.
Aa, ya sinir etme ya.
Sinir olsa at. Ne bağırıyorsun kıza?
Daha ne kadar hızlı olabilirim?
Çabuk çabuk çabuk.
Kıza ne bağırıyorsun abi?
Kes sesini, karışma sen. Ben şefim, her şeyi yaparım.
Karışırım kardeşim, karışırım.
Ben Eslem'i hızlı ol diye motive ederken Hakan gelip bana sağ Ne yapıyor bunlar?
Ne oluyor abi?
Ne oldu bu takılar, yüzükler yeniden gelmiş arkadaşlar?
Bunlar
Şey söyledim arkadaşlar, takılarınızı çıkartın. Uğur tokanı çıkart.
Yemek pişirirken sorun değil de hamur yoğururken çıkart
Toka takma.
Tamam şef, tamam
yani.
Çıkar be.
şef.
Komik adam, komik.
Tamam.
Uğur topla şunları, topla topla Uğur'cum topla.
Ne var?
Topla. Hadi.
Ben takıma yardım ediyorum.
Hadi canım.
Senin burada yaptığına bak ya.
Hadi canım, hadi canım. Bak bunları da al, onları da al, onları da al, onları da al, onları topla. Hadi koçum yerleri de sil.
Ya var ya.
Allah seni kahretmesin Zeynep ya.
Murat, bak Allah aşkına yapma şunu ya.
Ya her hafta bir şey düşürüyorsun. Ondan sonra
Ya biraz dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yapma. Ya buradayım, burada, buradayım,
Bak mahvettin.
Abi tamam olabilir ya.
buradayım.
Ba ne bağırıyorsun kıza ya?
Buradayım.
Ne bağırıyorsun kıza?
Buradayım.
Bu abi niye böyle kızların koruyucusu? Ya bir dakika olabilir ya. Niye bağırıyorsun sen? Hayır bir dakika sen niye bağırıyorsun ya?
Közcü abi galiba ha. Ya bir dakika ya. <laughs> Her yerden çıkıyor amına koyayım. Bir dur amına koyayım ya Hakan.
Abi bağırmayacaksın şimdi yeniden yapacağız onu.
Murat Buradayım ya.
Tamam ya.
Önüne bak önüne.
Sen düşün.
Anladın mı? Gözlük tak yaşlanmışsın.
Oğlum her yerde vardır bunlardan ya. Okulda da vardır bak. Net her okulda vardır abi. Ya bir dakika ya, kıza ne bağırıyorsun oğlum sen? Niye sesini yükseltiyorsun kıza ya? Ha bir dakika ya, bir dakika. Hayır ne alakası var yani? Kıza niye bağırıyorsun? Her şeyden önce kıza niye bağırıyorsun?
İnsanlara bağırma.
Her hafta bir şey döküyorsunuz. Her hafta bir şey döküyorsunuz ya.
Zeynep de sakar çıktı. Döktü güzelim kısırlarını.
Kimseyi ezemeyeceksin. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Bravo. Bu kadar basit.
Kes sesini.
Kesmiyorum. Ne yapacaksın?
Kes sesini.
Kesmiyorum. Ne yapacaksın?
Hakan kes sesini.
Sesini kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak.
Abi sesini kesmezsen ne yapacaksın?
Hakan işine bak. Bak diskalifiye ederim seni sonra.
Nasıl edeceksin?
Bak ben kaptanım.
Ha.
Yetkiler geldiği zaman görürsün.
Ya abi bırak işini. Ya geliyor. En başta geliyorum bana bulaşıyor. Sonra geliyorum buna bulaşıyor.
Hadi sen de işine hadi.
Abi fiziksel temas yapmasana.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun? Bak dokunma. Ne yapıyorsun? Abi sen daha tabağı, tabağı tutmayı bilmiyorsun. Burada aşçıyım diye geziyorsun.
Uğur ne oluyor?
Arkadaşım işine baksana bak yemek yetişmeyecek şimdi.
Allah aşkına abi yaptığına bak.
Uğur.
Yemek yetişmeyecek.
Ne oldu? Ne oldu Murat?
Şef aşçıyım diye dolaşıyor burada.
Kaza olacağım Zeynep. Kız yaptığım kısırı döktü.
Şef ben bir şey yap. Ben buradayım. Gözü görmüyor. Fırını açacağım. Düşürüyor tabağı, ondan sonra ben suçlu oluyorum.
Şef iftira da var, düşürdü bana iftira atıyor bir de düşürdü.
Arkadaşlar işinizi yapın.
Neyse ben buranın temizlenmesini istiyorum. İşinize başlamadan önce.
Uğur!
Hemen temizleyin.
Uğur! Uğur gel burayı temizle.
Uğur, ne var Murat ne?
Uğur burayı temizle.
Vallahi temizle.
Gel burayı.
Oğlum Murat çok iyi ya.
Yok.
Kavgaya çağırır gibi Uğur'u çağırdı ya. What?
Burayı temizle.
Çok tatlısın.
Bak beş Bak sonra şef sana takar bak.
Çok tatlısın.
Bak kaptan benim. Bak sen temizlemezsen ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor.
Bak şimdi.
Bak ben temizleyeceğim ama şef bunu görüyor bak.
Tamam o zaman temizlesene.
Tamam abi.
Hadi temizle.
Tamam.
Hadi Murat. Temizle şurayı. Hadi.
Tamam. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Uğur da salak çıktı ya.
Hadi çabuk.
Şefim. Şefim görüyorsunuz değil mi? Bak şef görüyor bu.
Temizletiyorum şef.
Beş dakikada oldu ben temizliyorum şefim.
Hadi şurayı.
Şef görüyor bak yaptıklarını.
Düzgün al bak.
Ben temizlerim oğlum.
Tamam, düzgün al.
Biz erinmeyiz.
Tamam hadi düzgün al.
Sen başına gelecekleri düşün. Tamam hadi işine bak. İşine bak. İşine bakar mısın?
Sen şurayı bir al.
İşine bakar mısın?
Şurayı al.
İşine bakar mısın?
Şurayı bir al da seni Şurayı bir al da seni.
Ya işine bakar mısın? O hakikaten bak.
Lütfen. Vallahi lütfen.
Allah aşkına gider
Lütfen şurayı bir alsana ya. Aferin Murat bravo. Böyle devam et. Bugün sana fazla mesai yazmayacağım Murat.
Rengini beğendin mi? Diğerini koyacağım.
Murat abi.
Oğlum ne kadar salak bir şey bu ya.
Ama ben sana yerleri sildim.
Ben takım kaptanıyım. Adamdaki keçi inadına bak. Yerleri silmek bana kaldı.
Hemen yapıyor şefim. Esra senin yüzünden batacağız bak Esra.
Murat abi senin yüzünden patlayabiliriz ha.
Abicim beş tane şey yapıyorum. Ben ne yapayım ki ya?
Bu ne bu ne?
Sen onu neye yapıyorsun?
Abi kısır olmadı abi. Kısır Abi lütfen.
Yok yok kısır yapmayın bana.
Kısır olmadı.
Hayır hayır. Bırak.
Ya bırak şunu.
Ya kaptan benim.
Sakin, sakin.
Yapmayacaksın diyorsam yapmayacaksın.
Sakin.
Kaptan benim. Ben ne dersem o olur.
Sakin.
Olmamış
Murat gel buraya. Bitti mi temizlik?
Yap yok şefim. Bunlarla uğraşmaktan bitmedi şefim.
Bu ne peki?
Ne işi? Ya şey biz kısırı bir daha yapmak istedik. Tadını beğenmedik.
Bir dakika konuşma, bir dakika sus bir dakika. Açık ediyorsun.
Kaptan söyle, kaptan söyle.
Açık ediyorsun. Belki anlamayacak.
Sen gel, sen gel.
Belki anlamayacak mı?
Ne oldu? Buyur.
Sen şu an takımı satıyorsun.
Ne alakası var?
Sen şu an takımı satıyorsun.
Temizlik yapmıyorsunuz, takım
Anladın mı?
Sakin arkadaşlar. Evet, ne oldu?
Olabilir. Hile de yapabiliriz belki.
Ne oldu?
Ama sen takımı satıyorsun şu an.
Satmadım abi, ben Zeynep'le beraber ortak kararımız.
Ya git. Buyur şefim.
Ne oldu? Nedir durum?
Şefim tamamen acemilerle uğraşıyorum. İnşallah başaracağız.
Kısırı beğenmemişler, yeni kısır yapmak istiyorlar.
Tamam, bizi ilgilendirmez o.
Evet.
Temizlik bitiyor değil mi?
Açmıyorsun bebeğim. Bak Açma
Biz oraya girmeyiz.
Tek başımıza.
Lütfen açma.
Biz sonuçta Kısırı isteriz.
açma.
Ya siz bana sormadan nasıl kısır yaparsınız ya?
Abi dedik ki senin işin vardı, biz sana yardımcı olmak için bir tane daha yaptık
Ya kaptan benim. Arkadaşım yapamazsın ya. Ben izin vermiyorum.
Yani. Tamam abi döktün.
İzin aldınız mı benden?
Tamam döktün, rahatladın mı?
Zeynep hocam.
Bırak.
Benden izin aldın mı?
Tamam Murat. Tamam.
Ne oldu?
Kaptandan izin almadım. Bak hiç yapmıyorsun.
Almadım. Almıyorum.
Uğur.
Tamam bitti.
Ne yaptınız?
Yapmıyoruz tamam.
Bitti mi temizlik?
Poğaçalar senden mi geldi?
Evet şef.
Aferin.
Sağ ol şef.
Temizlik de bitti herhalde. Bir daha öyle görmeyeceğiz.
Burası bitiyor. Temizlik bitti, onlara da
Ya tamam da niye anlatıyorsun?
Abi neyini anlatacağım adama?
Şef poğaçaları görsün de. Ya şef ya.
Gördün mü poğaçaları?
Evet şefim berbat oldu, rezalet oldu. Açıldı.
Berbat mı oldu?
Evet.
Abi nimetle oynama yalnız ha.
Çok güzel oldu. Tebrik ediyorum.
Harika olmuş.
Mayalı çok güzel oldu bence.
Şef siz bunu beğendiniz mi?
Harika olmuş.
Ben çok güzel olmuş.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Allah aşkına adamlar temizliğe bakacak.
Oğlum sinir oldum ya.
Sabahtan beri biri kırıyor, biri döküyor, biri bilmem ne yapıyor.
Fujitora ese.
Dokunmayın bunlara.
Oha Fujitora. Baba nereden esti ya? Oğlum tek kanal sub olmuyor muydun sen? Eyvallah, hoş geldin. Çok teşekkür ederim. King Igido. Boş videolar izleyeceğine Fortnite oynar mısın? Ya oğlum siktir git ya. Atma bana donate amına koyayım. King Igido sana ne yarrak? İstersen porno izlerim amına koyayım. Sana ne? Benim yayınım ya. Amcık ağzı. Voxy altmış bir hoş geldin aramıza abi. Teşekkür ederim. İnanılmaz ya. Xlaron hoş geldin baba. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Biri açık yapıyor. Sen beğendin mi şimdi bunları?
Evet. Sen beğenmedin mi?
Şimdi şef bunları olmuş derken sen utanmadın değil mi bir de? Abi. Abi çok Abi çoluk çocuk ya.
Gitti kafa senin he hadi.
Kaç yaşındasın sen ya?
Murat nasıl oldu ama? Nasıl patladın?
Oğlum seni bak bizim şefler görse var ya.
Vallahi.
Seni. Vallahi. Mutfakta böyle hareketlerinizi
Murat patladın oğlum, patladın patladın. Şef güzel olmuş dedi. Sen kimsin?
Uğur'un poğaçalarını beğenirlerse mesleği bırakacağımı söylemiştim.
Abi ne oluyor?
Böyle hareketlerinizi
Murat patladın oğlum, patladın patladın. Şef güzel olmuş dedi.
Bu neydi?
Sen kimsin?
Uğur'un poğaçalarını beğenirlerse mesleği bırakacağımı söylemiştim.
E
Beğendiler. Ben şaka yapmıştım zaten.
Ya kahveyi niye
Abi.
Şimdi yapıyorsunuz arkadaşım kahveyi.
Az önce sen yaptın Ya sen...
Daha on dakika var. Ya sen Eslem bu kahveyi ne? Kimin bu kahve?
Hakan'a yapıyorum. Çok iş yaptı.
Ya Hakan'ın ne işi var kahvesiyle kardeşim?
Sana ne? Sana ne? Allah Allah, yapmak istedim yaptım.
He?
Şeflere de yapacağım.
Ne oluyor ya?
Ya ne alakası var sen ne?
Birazdan şeflere de yapacağım.
Gidin dışarıda yapın kahvenizi. Bir de fal bakın benden. Bırak içemezsin İçemezsin onu.
Sana ne abi ya? Sana ne ya?
İçemezsin onu.
Abi bıraksana.
Kardeşim burası mutfak.
Sana ne abi, kız düşürmüş beni yapmış.
Gidin dışarıda için kahvenizi. Bir de benden fal bakın.
Abi Murat tam tavlamış bir tane kızı. Gene kalk blok attı ya. Hakan pardon. Hakan tavlamış.
Ya, başlarım böyle kaptana ya. Bas git abi burada.
Vallahi bıktım sizin şovunuzdan da şeyinizden de bıktım be.
Evet, hep senin yüzünden oldu. Kahveyi yapmasan bunlar olmayacaktı.
Sana ne? İnsanlık yapmış sana ne ya?
Ya Allah aşkına ne yapıyorsunuz?
Al şunları hemen oraya al.
Tamam sen şunları... Şu an elim şey. Şunu Bunu bu.
Tamam.
bu.
Oğlum Clown Fiesta ya.
Nerede görülmüş?
Bir tane daha lazım ona.
Getir değiştirelim.
Nerede görülmüş?
Tamam, getir değiştirelim.
Hayır ben siliyorum şimdi. Tamam
Sana ne ya?
Ustaya kahve yaptı ya.
Allah Seni ne ilgilendirir? O zaman niye yönet bizi?
Gidin dışarıda için kahvenizi bir de fal bakın.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Mutfakta böyle şeyler istemiyorum ben.
Bugün en çok işi Hakan yaptı.
Sen ister isteme. Kız benim düşünmüş yapmış, sana ne?
Bugün en çok işi Hakan yaptı, yaptım yani. Seni ilgilendirmez.
Hakan'a kahve yaptım. Murat abinin zoruna gitti. Döktü güzelim kahveyi.
Takım kaptanı dururken yama kahve
Bir dakika bu neydi? Bir dakika bir dakika. Döktü güzelim kahveyi. Bak bak.
Döktü güzelim kahveyi.
Takım kaptanı dururken
Bu ne?
Murat abinin zoruna gitti. Döktü güzelim kahveyi.
Takım kaptanı dururken yama kahve mi yapılırmış? O kahveyi ya ben içerim ya dökerim.
Kalk çık şuradan, ben yapacağım kahveni.
İyi yap ya Allah Allah.
İki tane koydun mu?
Her şey... Hayır tek bir tanesi orta Orta, biri sade.
Bir bir mi? Ha ayrı ayrı.
Şeker yok Allah aşkına hiçbir yer. Vallahi şeker yok Murat abi.
Şeker yok. Pudra şekeri ver. Pudra şekeri ver. Zeynep gel buraya kahve yap. Gel canım benim. Kahve yap, en azından senin üstüne atarız pudra şekerli yaptı diye.
Pudra şeker mi attın içine?
Hayır canım, o sade e, şey yapıyorsun, bir de orta yapıyorsun, pudra şekerli istemiş. Tamam mı?
Yalan söyleme.
Evet, toz şekerden istemiyorum dedi. Pudra şekeri nerede? Şurayı sil.
Ne var? Nereye?
Zeynep.
Ne var?
Abi çok iyi ya.
Tut tut ben yaparım. Bırak. Sil şuraları.
Çık şuradan. Çık.
Sil şuraları sil. Hep hanım yaptı şimdi sizin kahvenizi. Şeyim onlar yaptı, ben yapmadım.
Murat abi sen yaptın kahve. Pudra şekeri attın hatta.
Ben sa- sade olanı yaptım. Şeker yoktu pudra şekerinden ben yapmadım, o yüzden onları yaptırdım şefim. Rize Posalı arkadaşıma söyledim şefim.
Susar mısın?
Ya kim yaptı onu?
Murat abi yaptı.
Murat.
Biz kahve içmeye geleceğiz. Var mı yok mu?
Var şefim.
Hangisi sade ya?
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra da geleceğiz.
Hangisi sade?
Hangisi Allah istemet lem yelit velem yulet velem yekün lehu küfüven ahad. Şefim burada.
Nerede? Oraya mı geleceğiz?
Şef bu bizim kahveleri.
<laughs> Ya inanılmaz komik, kanser oluyorum ya. Oğlum. Bak hadi rol diyelim. Şu rolü yapmak bile bir yetenek ya. Çok ilginç abi, değişik kafalar ya. Bu harbiden Murat Yemekteyiz'den de kovulmuştu galiba, değil mi? Öyle bir şey vardı. Direkt Kaan mı? <laughs> Adam atı bindirdi ya amına koyayım. Mustafa Çakmak on lira bağış yapmış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Ne bu?
Ha. Gel lan buraya.
Ne bu abi?
Öldüm.
Aa, öldüm. Uf.
Onun Q'suna dikkat edin. Lan ben onu